Eğer moda tutkunuysan, bu yaz Marbella'dan başka yere bakma. on on bir Temmuz'da podyumlar ışıltı ve yaratıcılıkla buluşuyor. Marbella Moda Gösterisi başlıyor. sekizinci yılında Marbella Moda Gösterisi yepyeni bir enerjiyle geliyor. Puerto Banús'un kalbinde iki gece süren bu etkinlikte hem ünlü tasarımcılar hem de yükselen yetenekler aynı podyumda buluşuyor. Romeo Couture'dan Agatha Ruiz de la Prada'ya, Victoria Vargas'tan Maher Monsur'a kadar birçok marka ve tasarımcı koleksiyonlarını sergileyecek. Akdeniz'in ilhamı, Endülüs'ün tutkusu ve moda dünyasının en yeni trendleri burada. Ve sadece defileler yok. Future of Málaga de Moda Design iki bin yirmi beş yarışmasında on iki genç Endülüslü tasarımcı geleceğe damga vurmak için yarışacak. Tricotra, Ana Lanas ve daha fazlası sergi alanında Gabriela Casili ve Carmen Benitez'in profesyonel dokunuşlarıyla güzellik tamamlanıyor. Marbella Moda Gösterisi, bölgeyi uluslararası moda merkezi yapma yolunda dev bir adım. Yaratıcılık, ilham, yenilik ve ışıltı. Hepsi on on bir Temmuz'da Marbella'da. Takipte kalın ve Marbella'da modanın geleceğini kaçırmayın.